Kertube'dan hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar uzun zamandan sonra yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ve evet, artık arkadaşlar sadece hafta sonları video atabiliyorum. Peki neden? Ee, okullar var arkadaşlar ve artık sadece hafta sonları aktif olabiliyorum. O yüzden bunun için kusura bakmayın. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Arkadaşlar bir önceki videoda sadece altın ile Bedwars oynamıştık ve bu sefer de arkadaşlar sadece demir ile Bedwars oynayacağız ve bu çok basit bir challenge olacak. Neden? Çünkü arkadaşlar Bedwars'taki çoğu şeyi demir ile alıyoruz. Ve bu challenge'ın tek tek kötü özelliği arkadaşlar altın elma alamayacağız. Çünkü, çünkü hiç altın kullanmayacağız. Sadece demir kullanarak Bedwars oynayacağız. Yani gerçekten çok kötü bir challenge. Yani ee, bu demir kullanacağız ama neyse ki kazma, balta demirli alabiliyoruz. O yüzden çok da zor bir challenge olacağını düşünmüyorum. Videoyu çok fazla uzatmadan hemen challenge'ımıza hızlıca geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, yine videolarımızda yaptığımız klasik taktiği yapacağız arkadaşlar. iki el solo, iki elde dörtlü gireceğiz. Başlayalım hızlı, hızlıca hazırsanız. Güvenli en basit challenge olacak valla. Hızlıca kanka. Tamam, düşmemeye çalışacağım bir dakika. Şöyle. Lan. on iki altını şöyle topla. Biraz hızlı olsa tabi. Yine arkadaşlar internetim kötü. Ee, kusura bakmayın. Şimdi dur bir. Sadece demir eli oynama challenge ha. Biraz hızlanalım abi. Ee. Hadi yatak. Ya yatağı kıramadım, olamaz. Ah. Bu altınları da buraya koyacağız hep arkadaşlar. Ee, sadece demirle oynadığımız için bu challenge'da. Adam bana gelmez umarım gerçekten. Aman dikkatli olmalıyız diyeceğim de adam burada. Bir dakika. Ya bir sal. Olamaz. Ah.
Arkadaşlar videoda e, size videodaki tuhaflıklardan birini söyleyeceğim. Arkadaşlar annem odama, odama birkaç gün önce bir temizlik yaptı arkadaşlar. E, temizlikten dolayı da arkadaşlar odamdaki birkaç şeyin yeri değişti. Mesela yatak ve bir tane aynalı bir dolabım vardı. Onun yeri değişti. Ve arkadaşlar muhabbet kuşu için muhabbet kuşum var biliyorsunuz ki. Önceki videolarda da ötüyor zaten. Onun için yer kalmadı. Muhabbet kuşunu e, benim abimin odasına aldılar. Gerçekten artık muhabbet kuşu olmayacak bu videolarda. Hatta bu videolarda demeyeyim de artık bu kış ayı boyunca muhabbet kuşumu bu videoda göremeyeceksiniz, ötmesini falan. Duyamayacaksınız daha doğrusu. Çok üzüldüm yani valla. Altınlara da acıyorum ama ne bileyim yani challenge'ın amacı bu arkadaşlar. Altın kullanamam. Altın kullanamam. Çok sabırlı bir challenge ya gerçekten. Bir dakika. Benim kazmama ne oldu? Ha, bug'a girdi ama tamamdır. Madem adama gidemiyorum bir dakika. Şöyle bedimizi kaplayalım hızlıca o zaman. Ne yapacağım? Ee, başka adalara mı gitsem diyorum da. Mesela buraya bir dakika. Maç uzun sürecek gibi. Yani arkadaşlar eğer ki bu maç uzun sürerse şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Hani ben iki el solo iki el dörtlü gireceğim dedim ya challenge, challenge'ın amacı olarak. Arkadaşlar bu maç bayağı uzun sürerse yani e, bir el solo bir el dörtlü olarak düşüreceğim. Çünkü arkadaşlar on, on, öyle video uzayacak. on beş dakika geçerse YouTube kabul etmiyor doğrulama yapmadığım için. Ateş topu aldım. Ee, altın kullanmayacağız tabii ki. Aa, neredeyse altın kullanacaktım bak. Eğlen, eğleneceğiz ya yemin ederim. Altınları da biriktiriyorum da biriktiriyorum harbi. Ateş topu aldım da öylesine aldım laf olsun diye. Şimdi ee, ne yapacağız? Ayağım kaydı. Her neyse. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ee, yan base'deki adam bizi şey yapmıyor, yatağına yaklaştırmıyor bile. Tamam, altınlar envanterde kalsın. Zaten hiçbir şekilde kullanmayacağız altın. Öylesine kalsın altınlar. Basit bir challenge olacak bu bizim için. Şimdi ne yapacağız abi? Bu adam bizi yaklaştırmıyor base'ine. Öldürsek var ya içim rahatlayacak. Hadi öl lan hadi. Ölmüyor da ya. Lagımdan dolayı mı öldüremiyorum anlamadım ki.
Ee, şimdi ne yapalım abi? Şu ilerlere doğru gidelim o zaman. Ne diyeyim yani. Ondan önce videonun dakikasına bakacağım. altı dakika olmuş ya. Tamam. Videonun diğer bir yarım dakikasını da dörtlüde geçeriz o zaman. Hızlıca. Base'de de hiçbir şey yokmuş lan. Boşuna geldim yani bu base'e. Oh, altınım da birikti ama bir şey alamayacağım tabii challenge amacıyla. Uzayacak, bayağı uzayacak ya. Ateş topunu rastgele bir yere atayım mı? Evet, buraya atacağım mesela. Ee, her neyse arkadaşlar. O zaman ben dörtlüye geçeyim. Solo'da hiçbir hareketlenme yok çünkü. Arkadaşlar dörtlüye geçmeden önce videoyu burada ufak bir bölüyorum ve sizlere çok güzel bir lonca reklamı yapmak istiyorum. Açıklamaya loncanın linkini bırakacağım zaten. Ee, Darkness altmış dokuz yani Metin abi loncasına katılabilirsiniz. Açıklamada var. Eğer ki e, link sizde yarım gözüküyorsa slash lonca katıl Darkness altmış dokuz yazarak loncaya bu şekilde katılabilirsiniz. Hadi o zaman videomuza devam edelim hızlıca. Dörtlüye geçtim hızlıca. Şimdi ee, hemen hızlıca. O en sevdiğim, pardon en sevdiğim demeyeyim de en güzel maplerden bir tane bir tanesi. Hiç dörtlüde karşımıza çıkmıyordu. Bu map. CraftRise'a bayağı bir harita gelmişti çünkü. Yeni harita. Sadece demirle oynayacağız. Ah! Bir de videonun başında dedi, dedim bilmiyorum arkadaşlar ama bu texture pack'in linki de açıklamada olacak. Demeyi unuttuysam da şimdi söyleyeyim arkadaşlar. Allah! Oha! O nasıl bir şeydi? Bizim yatağımız ne ara kırıldı ya? Videonun dakikası ne kadar olmuş? sekiz dakika olmuş. Dur bir tane daha maç girmeyi deneyeyim isterseniz. Hazırım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar e, ben şöyle bir, bir karar verdim arkadaşlar. Arkadaşlar son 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 altı tane daha arkadaşlar bakın son altı tane daha Bed Wars videosu çektikten sonra yine böyle e, güzel güzel çeşitli içeriklerle sizlere geri döneceğim arkadaşlar. Ve son altı Bed Wars videosundan biri de bu arkadaşlar. Geriye kaldı beş tane Bed Wars videosu. Hani gerçekten güzel içerikler yapacağım sizin için. Ama e, belki de en son çekeceğim Bed Wars videosu aralarında en zor olanı. Eee Ne yapalım, elmas alalım mı mesela? Evet, elması bence alalım. Ee, sonuçta hiçbir şekilde altını kullanmayacağız yani. Her yani, yani her türlü e, demiri kullanmak zorundayız. Yani bu madenleri kullanmak yasak diye bir şey yok. Malım diyor ya Allah'ım. Gıcık insanları bulduk ve trollük videosunda da birisi kendine mal diyordu ya. Allah'ım bu nasıl mantık ya. Arkadaşlar bir tuzak basayım mı? Umarım laf yemeyiz. Bastım şu an tuzağa. Birisi ortaya yol yapmış. Hemen gidelim atacağım. Arkadaşlar basit bir challenge olduğu için işte takmıyorum kafama. Allah. Bug'dan dolayı bak blok var sanıyorum arkamda. Ha, şöyle güzel. Aa arkadaşlar gerçi ee, aa arkadaşlar biz gerçi sadece, sadece altın videosunda arkadaşlar hiçbir şekilde zümrütleri ellememiştik galiba ya. Ben elmas kullanarak artık hile mi yaptım ne? Yani şu an resmi olarak elendik arkadaşlar. Challenge. Yani resmi olarak elendim. Bir hata yaptım challenge'da. Zaten yatağımız da gitti gördüğünüz gibi. Şu elması at. Böyle hatırlıyorum arkadaşlar. Sadece altın videosunda zümrütle, zümrüt dahi kullanmamıştık. Aha. Hem adamı öldürdüm hem de kendimi öldürdüm. Çok değişik bir olay. Her neyse. Hemen videoyu hızlıca bitirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı ve videoyu bitirmeden önce yine o şeyi demek istiyorum. Arkadaşlar son son altı tane daha Bed Wars videosu çekip böyle karışık karışık içeriklerin olduğu shorts videoları atmaya çalışacağım arkadaşlar. Son altı tane daha Bed Wars videosu çekip e, hatta arkadaşlar bugün bile shorts atabilirim yani. Çünkü içerik kıtlığı var. Hep Bed Wars çekiyorum. Arkadaşlar son altı tane daha Bed Wars videosu çekip e, artık böyle shorts, böyle güzel içerikli shorts videoları çekmeye çalışacağım. Son altı tane, son altı tane videodan birisi de bu arkadaşlar. Geriye kaldı son beş Bed Wars videosu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok fazla uzatmak istemiyorum şimdi bu konuyu. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Texture Pack'in linki açıklamada, e, videonun ortalarında tanıtım Lonca'nın linki de açıklamada. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.